Öyle bir maske geliyor ki özellikle kuru ciltlere sahip arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar dinlemeliler. Cildi kuru olanlar, kırışıklıkları başlayanlar ve sivilce oluşumuna yatkın bir cildiniz varsa bu maskeyle cildinizi yumuşacık edecek ve lekelerden kurtulabileceksiniz. Hadi o zaman tarife geçelim. Bir tane yumurta kullanıyorum arkadaşlar. Yumurtanın sarısını kullanacağız maskemizde. Yumurtanın sarısı cildin temizlenmesini sağlıyor. Kir ve zararlı maddelerden arınan gözeneklerin sıkılaşmasına destek oluyor. Bu etkisi sayesinde ciltte yaşlanma karşıtı bir etki oluşturuyor. Yumurta sarısı maskesi aynı zamanda cildin yumuşacık ve pürüzsüz olmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Şimdi yumurtamızın üzerine susam yağı ekliyorum arkadaşlar. Kuru ciltleri yumuşatma ve besleme konusunda da çok etkili susam yağı arkadaşlar. Cildi sıkılaştırıyor. 5-6 damla kadar ekledim. E vitamini ekliyorum arkadaşlar. Eğer varsa E vitamini ekleyelim. İlla olmak zorunda değil ama eğer elinizde varsa 1-2 damla kadar kullanabilirsiniz. Ve son olarak da yarım çay kaşığı kadar zerdeçal kullanıyorum arkadaşlar. Lekeleri açmak için, cilt tonumuzu eşitlemek için bize lazım. Ve bunun hepsini karıştırıyoruz. Haftada 2 kere bu maskeyi uygulayabilirsiniz. Yüzünüze, boyun bölgesine sürebilirsiniz arkadaşlar. Kalın bir tabaka halinde sürüp kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra da ılık suyla yıkayabilirsiniz. Yıkadıktan sonra illaki zerdeçalın sarılığı kalabilir yüzünüzde. Eğer rahatsız olursanız yıkadıktan sonra bir de sütle temizleyin arkadaşlar. Yüzünüzü böyle pamuk bir pedle süte batırarak yüzünüze sürüp sarı rengi geçirebilirsiniz. Bir de eğer cildinizin yumurta kokmasını istemezseniz içerisine 1-2 damla lavanta yağı veya gül yağı ekleyerek kokusunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Maskemin tarifi bu kadardı. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.